Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ereğli günlük grafik. Ee, tabii Ereğli'de geçen haftadan beri hep bu dirençle takip ediyorduk. on dokuz altmış direncinin üstüne kapanışlar gelemiyordu. Üçüncü kapanışını yaptı artık o seviyenin üstünde. Yani e, kırdı. Seviyeyi kırdı ve üç altı yüz on sekizde şunun işaretini kaldırayım. Artık gerek yok. üç altı yüz on sekizde yirmi yirmi, yirmi üç e, direncini de kırmış oldu bugünkü hareketiyle. Şimdi en kısa vade için konuşmak ne kadar doğru bilmiyorum. Buradan sonra devam ederse <clears throat> dört iki yüz otuz altıda yirmi iki altmış beş Fibonacci hedefidir. Hedefi dediğime bakmayın, o yüzde yüz gelir anlamına gelmiyor. Yani dikkat edilmesi gereken bir direnç seviyesi anlamına geliyor. Devam ettiği müddetçe yirmi iki altmış beşe. Aşağıda on dokuz altmış önemli bir seviye. Yani aşağı yönlü kırılmadıkça, kapanış alınmadıkça on dokuz altmışın altında. Bu kısa, bakın en kısa vade için konuşuyorum bunu. Yalnız onu, onu söyleyeyim, hatırlatayım. En kısa vadede yukarı hareketin devam ettiği anlamına gelir. Tabii kırılırsa şey mi, sonu mu? Değil. Yani öyle bir şey yok. Yani kırılırsa biraz daha on sekiz altmışlara doğru bir lirada gevşemesi beklenir ama on sekiz altmış civarları kırılırsa burada onu söyleyeyim, bu stopların çalışmasına ve e, aşağı yönlü momentumun hızlanmasına neden olabilir. Dolayısıyla majör, yani majör demeyelim ona, yanlış olur tabir olarak. Ama on sekiz altmış e, aşağıda takip edilmeli. Böyle çok kısa vadeci arkadaşlar. Kimilerinin ödemesi oluyor falan. Kredisi bir şey oluyor. Onlar da on dokuz altmışı takip edebilir. Bu iki seviyeye dikkat etmek gerekir. Ee, dediğim gibi yukarıda da devam ettikçe, yani bu momentumda kaldığı müddetçe yirmi iki altmış beşte yukarıda bir diğer direnç noktası. Bu şu anlama gelmesin. Yani burada arada bir direnç yapmaz anlamına gelmesin. Arada da bir direnç oluşabilir, onu da söyleyeyim. Yani R S I yetmiş üç, e, yani aşırı alımda kalmaya devam ediyor Ereğli. Bu şimdi ne demek? Bilen var, bilmeyen var. yetmişin üstündeki R S I artık satıcının yavaş yavaş gelme niyetinin olduğunu gösterir bize. E, bir kar realizasyona gidilebileceğini gösterir. Şimdi Ereğli'de oldu ama bu kar realizasyonları çok sınırlı kaldı. E, oldukça iyi karşılandı ve aşağı yönlü pek bir fiyat hareketine neden olmadılar. Ama yetmiş beş yetmiş altı, e, özellikle yetmiş altı civarındaki R S I'da biraz dikkat etmek lazım. E, Ereğli neticede çok daha üstünü görmez. Yani çok nadir görür. Olur ama yetmiş seksen R S I hiç olmaz demiyorum. Ama işte yıllara bakarsanız bilmem kaç yılda bir kere bir seksen R S I olur. O da genellikle haber kaynaklı falan olur yani. Onun dışında yetmiş beş yetmiş altı, hadi bilemediniz yetmiş yedi yetmiş sekiz R S I'nin üstüne çok zor, çok nadir. Ki burada genelde yetmiş beşte yoğunluğun yetmiş beşte toplandığını görüyoruz. Şu an yetmiş üç, dediğim gibi aşırı alım bölgesinde devam ediyor. Şimdi ha, yani biraz önce söyledim, onu da şurada da göstereyim de bilgisi olsun herkesin. Bakın soğurken Ereğli şuralarda yüksek R S I'da e, baktığınız zaman yetmiş beş yetmiş altıdan soğuyor. Beklenebilen bir yer ama ondan bahsettim. Yani satışlar nasıl karşılanıyor? Hiçbir şekilde sekiz günü kıramıyor. M A C D de tabii boynunu büktü. Yani e, biraz böyle ağzı kapandı. İşte diyorum ya, biraz ısınma emareleri, yani ısınıyor ufak ufak. Kötü bir şey yok ama yani M A C D tarafında da hala histogram yeşil olarak devam ediyor. Eğer biraz daha yukarı fiyat hareketi gelirse M A C D tekrar o olur. Yani M A C D yükselişlerde mesela bazen böyle kapanır. Hatta hafif keser. Ondan sonra tekrar yukarı e, olarak devam edebilir. Yani geç çalışan bir göstergedir. Onu da söyleyeyim. Söylenecek başka bir şey yok. E, iyi firma. Hep söylüyorum. İlkeli bir firma. Yani bazen böyledir. Borsanın durumu ne olursa olsun sizi ilgilendirmez. E, bir firma iyi ise iyi kötü mutlaka değerini bulur. Herkese iyi akşamlar.